Evet, bu konu <clears throat> gençlerimiz için bizleri hakikaten üzen bir konudur. Bugün hangi gencimizle konuşsak, hangi evladımızla konuşsak kafasındaki hedef yurt dışına gidebilmek. Çünkü ülkeden umudunu kesmiş. Türkiye Cumhuriyeti'nden umudunu kesmiş. Biz evlatlarımıza sahip çıkacağız. Biz üniversiteyi kazanmış, iş bulamamış veya üniversiteyi kazanamamış gençlerimize iş garantili mesleki eğitim kursları açacağız. Yine çocuklarımıza hayırsever iş adamlarını devreye sokarak okul sayımızı artırıp karanlıkta değil, aydınlıkta eğitim. Sabahın altısında kalkıp o yavruları okula gitmesine gönlümüz, vicdanımız el vermiyor. Veya akşamın o saatinde çıkıp okuldan ailelerin yüreği ağzına geliyor o çocuk eve ulaşana kadar. Dolayısıyla biz karanlık değil, aydınlık eğitim diyoruz. Hayırsever iş adamlarımızın da desteğini alarak bölgemizde okul sayısını iki katına çıkartarak bunların arsasını üreterek çocuklarımıza konforlu bir eğitim sunacağız. Bizim geleceğimiz, yavrularımız güvenli bir şekilde karanlıkta değil, aydınlıkta eğitim görsünler. Yine mahalle kreşleri oluşturacağız. Halkımızı en çok zorlayan, bilhassa çalışan kadınlarımızı en çok zorlayan konulardan bir tanesi kreş sorunları. Kreş fiyatları şu anda çok yüksek. Çalışan bir ailenin bütçesini zorluyor, çalışan bir kadının bütçesini zorluyor. O bakımdan biz mahallelere mahalle kreşleri kuracağız. Yine çocuklarımız için, yavrularımız için, bebeklerimiz için konforlu bir yaşam alanı sunmuş olacağız.